Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Ben ve bugün size arkadaşlar yepyeni bir Skywars bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, dün Semih ile şey yapmıştım arkadaşlar. Bed Wars. Şimdi şu yazıları ben bir kapatamıyor muyum ya? Şuradan çok kapanmıyor galiba. Haydi dedik yani şurada chest vardı. Şimdi gençler benim tek amacım şey olacak. Adamları gidip öldürmek olacak. Oyunu kazanmaya çalışacağım. Şimdi direkt adamı yol mu yapsam diye düşünüyorum. Da direkt yapayım diyorum arkadaşlar. Şuradan hemen ben şunları ben bir dönüştüreyim. Ya adam bizi alır mı ya? Onu da bilmiyoruz ki. Gençler adam hile galiba. Şöyle yapacağız gençler. Şuradan butonu büyüteceğim. Kontrol diyor ki buton nerede? Şurada galiba, aynen Touch'ta. Sensitive buton sayı ben yetmiş birde kullanıyorum arkadaşlar normalde. Yanlış yere bastım. Gençler lag var, ben de anlayamadım. Da işte ya o adam kılıcı var. Abi adamı nasıl vuramadım? Gençler görüyorsunuz artık.
Adam bir yerlere pusmuş olmasın gençler. Çünkü ee, şey zincir set olmaya başladı ki. Gençler ses olabilir onun için özür diliyorum. Ee, annemlerin odasında çekiyorum bu videoyu. Şimdi gençler elmam olması lazım. Şimdi gençler yukarıya gideceğiz. <clears throat> Sesim kötü gelebiliyor. <clears throat> Sesim kötü gelebilir arkadaşlar bazen de. E, çünkü hastayım bir de. Uy, ne oldu? Gençler neden bu kadar lag var? Onu ben de anlamış değilim. Hayvan internet. Gençler bir blok blok bize lag, lag sıkıntısı çıkardı arkadaşlar. Şurada chest var. Tamam. Şu ok. Şimdi durun gençler. Şunu biz bir gidelim hemen. Sonra da şöyle. Şarjım da üç gençler.
İşte bu gençler. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve hoşça kalın. Bay bay B V B V nokta L B S G nokta net B V nokta L B S G nokta net B V nokta B V nokta L B S G nokta net Yiğit Bed Wars. Lan Yiğit B. Ay arkadaşlar, videoyu bitirmeyi unutmuşum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay.